Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Maker ve Tron'u ele alacağım. Bir önceki videom uzun bir video olduğu için çoğu altcoin'i orada ele aldım. Fırsatlardan bahsettim. Bir düşüş geldi. Hani bu alım fırsatı olabilir. Orada çoğu altcoin'i ele aldım. Ancak Maker ve Tron'u ele almadım. Onu unuttum. İstek olduğu için de Maker ve Tron'u ayrıca bir video çekmek istedim. Bu videoda Maker ve Tron destek ve direnç seviyeleri, alım yerleri, satım yerleri, muhtemel olan senaryolar neler, bunlardan bahsedeceğim. Ya az önceki videom biraz uzun olduğu için çok geç yükleniyor. Hala bile yüklenmiş değil aslında. Şu an yüklenmek üzere. Ben de bu fırsatı Maker ve Tron'u hemen video çekeyim dedim. Orada aslında fırsatlar vardı. Kaçmış olabilir ancak bazıları hala kaçmamış. Hala geçerli onlar. Şimdi Maker'a geçelim hemen. Buradan bir trend çıkardım Maker'a. Şu trendimiz, yani bu trendi gördüğü takdirde alımlar yapılabilir. Yatay desteğimiz şu an 2380 seviyesinde bir yatay desteğimiz var. Buralar fırsat alım yerleri. Diğer yatay desteğimiz de 2251. Bakın 2251, ben önceki videolarımda hep bahsettim. 2251 desteği bizim için bir fırsat alım yeri. Hep bu destek çalışıyor. Bakın buraya kadar gelmiş, iğne atmış. Şu an 2400, hatta bakalım 2450 seviyelerinde. Eğer benim önceki Maker videolarımı izlemiş biri 2251 desteğini dikkatle dinlemişse buradan güzel bir kar yani takip edip değerlendirmişse tabii ki güzel bir kar etmiş olabilir. Yatay direncimiz ise şu an 2650 seviyelerinde. Yani şuralardan eğer bir alım yapacak olursak 2380 seviyelerinden muhtemel satış yerimiz şöyle, ben şuraya kadar getirmek istiyorum. 2750 ile 2800 arasında satılabilir. Ancak daha garantisi olması amacıyla 2660 seviyelerinden satış yapılabilir. Şu an Maker bir dikdörtgen formasyonu oluşturuyor. Bakalım, yani şu yükseleceğine bir işaret ve çanak formasyonuna doğru da gidiyor. Yani Maker'da olumluyum. Eğer tabii Bitcoin bizi aşağı doğru çekmezse bütün altcoin'leri düzeltmeler olacak, sert düzeltmeler. Bunları alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Ancak yine de temkinli olmakta fayda var. Çünkü gerçi ben Ağustos'a kadar Bitcoin dominansının düşeceğini düşünüyorum. Ancak son olarak Bitcoin dominansına baktığımda orada bir trend gördüm. Şöyle bir hızlıca bakalım. Bunu da söylemiş olayım. Bunu Şöyle bir nerede? Evet. Şurada alçalan dipler ve yükselen tepeler hep alçalan dipler bir altta, yükselen tepeler de bir üstte oluyor. Yani bu da Bitcoin dominansının yükseleceğine işaret. Ancak Bitcoin yükselirse, dominansı yükselirse korkmamıza gerek şu anlık yok. Yani Bitcoin yükselirse bizim için iyi bir şey. Bitcoin'i takip etmemiz lazım. Bitcoin dominansını da takip etmemiz lazım. İkisi arasında çok net bir korelasyon var. Bunu defalarca söyledim. Bu korelasyonu, bu ilişkiyi takip ederek altcoin alım satımlarımızı yapmakta fayda var. Bitcoin dominansını da ele aldık. Şimdi Tron'u ele alalım. Bir de Tron'a bakalım. Tron'da durum nasıl? Maker ve Tron. Evet, Tron'da bakıyorum. Evet, çizimlerim geldi. Çizim yapmamışım diye düşündüm. Geldi. Şu an baktığım grafikler 1 saatlik grafikler. Evet, bakın önceki çizmiş olduğum direnç, yani trend direncini şurada kırmış. Şurada bir direnç oluşturmuş ve ardından bu önceki trendine, direncine, yani artık destek olarak çalışacak trend direncine iğne atmış ve buradan yavaş yavaş gördüğüm kadarıyla yükselmeye başlamış. Bakın şurada yeşil bir mum var. Yani buraya kadar yükselme ihtimalimiz yüksek. Eğer benim önceki videolarımda Tron'u izlemiş olmuşsanız ya da izlemişseniz, yani şuranın bir trendin arkasından gelen kırılımdan sonra gelen bir destek olduğunu biliyorsanız ve bunda beni dinlemişseniz dikkatlice 42 noktasından bir alım yapıp buralardan satılabilir. Tabii piyasa yine takipteyim. Yeni gelişmelerle, yeni istekler ve yeni videolarla karşınızda olmaya devam ediyorum ve bunun için çalışıyorum. İstediğiniz altcoin'ler varsa yorumların altına yazabilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz videoyu böyle sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.